Bu süreçlerin içinde tabii e, belediye başkanımız da meclis toplantısında güzel açıklamalar yaptı, güzel temenniler, barış temennilerinde bulundu. Onu da yakından takip ettiğiniz bildiğim kadarıyla. E, daha sonra şehir dışına ayrıldı ama e, aktarmak istediğiniz bir bilgi var mı o, o e, meclis toplantısıyla alakalı?
Evet, ben meclis toplantısının gündem dışı konuşması kısmında vardım. Gazeteyi o gün yetiştireceğim için özellikle o bölümü dinlemek için gitmiştim. Başkan genellikle uzun tutardı bu konuşmayı. <laughs> Allah'tan o gün kısa tuttu ve çok pozitif bir e, Halil Posbıyık gördüm ben orada. E, soğukkanlıydı ve e, pozitif mesajlar vermeye özellikle Erdemir, Oyak ve sendika e, bağlamında e, sıcak mesajlar vermeye dikkat ettiğini gördüm. Hatta e, ilginç bir şekilde e, ben e, önümdeki bir konuşmacı söz alarak peki e, sendikayı da ziyarete gider misiniz diye bir soru yönelttiğini gördüm ki mecliste çok alışık olunmayan bir durumdur bu. E, başkan da e, tabii ki e, onlar bizi ziyaret ederse e, biz de destek mesajlarımızı iletmek üzere e, onları ziyaret ederiz e, şeklinde e, yine pozitif bir mesaj verdi ve e, Erdemir Oyak'la ilgili görüşmeler iyi gidiyor şeklinde benim de manşetimde yer alan bir şekilde e, bunu e, verdi. E, sendikanın e, yeni başkanı Yakup Yıldırım Yılmaz arkadaşımızı kutladı. Çok Ereğli sevdalısıdır dedi. E, her zaman kapım açıktır dedi. Desteklerimiz devam edecektir dedi. E, bu özlenen bir tablo. Neyi paylaşamıyoruz Ereğli'de? Erdemir, Ereğli, sendika, sivil toplum kuruluşları, gazeteciler, e, ileri gelenler, Ticaret Sanayi Odası, Deniz Ticaret Odası, MÜSİAD vesaire. E, hep beraber bir platformda buluşmayı öylesine e, hasretle bekliyorum ki şu pandemi bitse de e, bir tanesinden bir tanesi bir çatı kursa, bir gerçekten bir platform kursa hep beraber o platformda yerimizi alsak diye hasretle bekliyorum gerçekten.
Evet. Evet, inşallah olur. Ee, ben tabii e, bu güzel temennilere ben de katılıyorum. Ee, şu puslu havayı, e, pandemi sürecini bir an önce hayatımızdan çıkarsak da tekrar yeniden doğuş sürecimize başlasak diyorum.